And, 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 and the game won't change.
Merhabalar. Ee, e, videoya böyle bir giriş yapmak istedim açıkçası. Ee, umarım sesim iyi geliyordur. Yani ben iyi geldiğini düşünüyorum. Çünkü e, aslında yatıyordum ve birden aklıma evde e, bunun varlığı olduğu aklıma geldi ve dedim ki Esin, neden bunu kullanmıyorsun? Belki de çalışıyor. Ve hemen kalktım bunu denemek için. Aslında istesem şu an normal ses tonuma da konuşabilirim ama çalışıyormuş. Allah'ın hikmeti. E, o yüzden bununla konuşmaya karar verdim ben de. E, videonun başı yapar mıyım bilmiyorum. E, sadece bir hevestir. Şu an açıklamak istedim. Şimdi bunun şöyle bir sorunu var. Konuşurken çok fazla buraya nefes verirseniz siz rahatsız oluyorsunuz, yani beni izleyen insanlar. O yüzden böyle yavaş yavaş tane tane konuşmaya çalışıyorum. Bir noktada tıkanıyorum böyle bu mikrofonu uzaklaştırıp böyle bir nefes almam gerekiyor. Bu arada bugün günlerden cumartesi. Yani neden cumartesi? Çünkü saat on ikiyi geçti. O yüzden cumartesi. Yani sabah da cumartesi olacak, merak etmeyin. otuz üç Aralık iki bin yirmi altı. Ee, öncelikle iki bin yirmi altıya girdik arkadaşlar. Bunun için ufak bir parantez açmak istiyorum. Umarım herkes için sağlıklı bir yıl olur. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Onun dışında e, güzel geçmesini istiyorum iki bin yirmi altının. iki bin yirmi beş bir şekilde kapattık çünkü. O yüzden iki bin yirmi altının güzel geçmesini istiyorum. Ee, bayağıdır video çekmiyordum. Yani bir dört haftadır, yaklaşık bir ay olacak. E, neden çekmediğim hakkında bir fikrim benim de yok. Aslında çekmemem için spesifik bir sebep de yoktu ortada. Sadece ben çekmek için bir şey yapmadım. Yani evde ders çalıştım.
Bu da bir tık sıkıcı gelir size diye düşündüm. Bir de cildim ekstrem fazla daha bozulmuştu o süre zarfında. E, o yüzden pek de kamera açmak istemedim. Ama spontan bir kararla yarın kütüphaneye gitmeye karar verdim. E, yarın Esra'nın dokuzda sınavı var. Onunla birlikte ben de evden çıkacağım ve kütüphaneye gideceğim. O sınava girecek, ben kütüphaneye. E, sabah çok uykulu olduğum için belki size bunları anlatamam diye şimdi anlatmak istedim. E, bir de girişte konuşmayı bir tık seviyorum. Buralar sıktıysa ilerletebilirsiniz tabii ki de. Ee, onun dışında kendime beş dakika verdim. Yani beş dakikaya konuş etsin dedim. Çünkü ben çok konuşmayı seven bir insanım. Ve yani siz sıkılabilirsiniz. Buradan gelecekteki sevgilime sesleniyorum. Umarım dinlemeyi seven bir insansındır. Şahsen ben konuşmayı çok seven bir insanım. Bu bir kamu spotuydu. Bunu kaybettiğimi düşünüyordum. Şu aleti oysa ki masamda duruyormuş. Daha az önce fark ettim. Neyse, yarın ee, kütüphaneye gideceğim ve ders çalışacağım. O yüzden e, vlog başlatmak istedim. beş dakikanın dolmasına son yirmi saniye kaldı. Umarım sesim güzel çıkmıştır. Umarım size zevk vermiştir bu konuşma. Ya şahsen ben böyle konuşmalı videoları seviyorum. Yine çok konuştum ya. Neyse. Yarın sabah uyandığımda açacağım kamerayı tekrardan. Şimdi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sizi yarın sabah ışınlıyorum.
Çok mu üşüyorsun Esra? Baksana. Oha, burnun hemen kızarmış.
Yer değiştirmiş.
Durakta kimse yok bugün. Bu ne demek oluyor? Ya kimse gelmemiş daha.
Merhabalar. Ben kütüphaneye geldim ve çok sessiz. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Bunu iyi ki getirmişim yanımda. Bir de çok soğuk. Kaloriferin yanına oturdum.
<laughs> Merhabalar. Ee, bugün kütüphanede yeterince ders çalıştığımı düşündüm. O yüzden artık kalkmaya karar verdim. Çünkü hava erken kararıyor biliyorsunuz ki. Bir de çok soğuk. Ve dedim ki hani, ay şunu tutayım. <laughs> Dedim ki ay tipim ne kadar salak. <laughs> Dedim ki artık kalkmalıyım hani. Çünkü e, çarşıya uğramam lazım. E, trigo fasikülü alacağım. Çünkü trigo bitti. Bir de fasikülden çözeyim dedim. O yüzden öyle şeyler yapacağız. Hava soğuk yani. Hem de az da değil yani, baya baya.
Ben bu zaten kütüphane işini çok sevdim. Bayağı verimli geçti şahsen bugün. Tekrar da gelir mi diye düşünüyorum hemen. Tabii ki de gelir. <laughs> Bir şey hiç molaya çıkmadım bu arada. Ee, yanımda kimse olmadığı için o da zaten. Olsaydı çıkardım. O yüzden verimli geçti. Çok soğuk hava. Neyse, ellerim dondu. Ben kapatıyorum. Bilgilendirmelerim bu kadardı. Hello. Ben eve geldim. Saatlerimiz şu anda sekizi beş geçiyor. Ve iliklerime kadar üşüdüm. Yani hava inanılmaz soğuk. Isparta çok soğuk. Ve gelmeyi düşünüyorsanız gelmeyin. Hayatımda bu kadar soğuk bir kış geçirdim hatırlamıyorum. Ya bence en soğuk yıllardan bir tanesi bu yıl olacak. Ee, ne yaptım? Ee, şeyden çıktıktan sonra kütüphaneden çarşıya gittim hemen ve kitap almam gerekiyordu. Ee, anları aldım. Hatta göstereyim. Şimdi bir tane trigonometri aldım. Zaten trigo çözüyordum. Ve trigo bitti kitaplardan. O yüzden zaten bir tane fasikül almak istiyordum. Apotemiyi de geçen sene çözmüştüm. Dedim ki tekrardan apotemi çözebilirim. Ee, bir tane de A Y T matematik denemesi aldım. Şu arkadaş. Ve cüzi bir miktar ödeme yaptık. Tabii ki de bu kitaplar çok pahalanmış. Olmaz bu şekilde. Niye bu kadar pahalandırdıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Hala daha üşüyorum bu arada. Kemiklerim üşümüş benim. Gerçekten kemiklerim üşümüş. Isınacağım. Hatta şey dedim, acaba duşa mı girsem dedim. Ee, ama bu sefer saçım şey olacak yani hani saçım kirlenmeden duşa girdiğim için yağlanma riski artacak. Normalde yağlanan bir saç değil kendisi, kıvırcık olduğu için. E, bu arada kıvırcık saçlar düz saça göre her zaman çok çok daha zor yağlanır. Ufak bir bilgi. Ee, o yüzden benimki de zor yağlanan bir saç. E, fön çekmediğimde, yani fön çekmediğim zamanlarda bu normal doğal halindeyken. O yüzden e, sadece ısınmak için duşa girmek de bir tık saçma geldi. Sonra tabii. O yüzden girmemeye karar verdim. Ee, biraz daha ders çalışacağım sanırım. Şu an saat sekiz. Ee, bir iki üç saat daha ders çalışırım diye düşünüyorum. Kütüphanede bir yedi saat çalıştım çünkü.
Bir üzerine iki üç saat daha çalışırsam güzel olur. Çünkü daha saat erken. Yalnız tek bir sorunumuz var. Bu odayı ısıtmak. Yani bu odayı birazcık daha ısıtabiliriz. Bir de şöyle bir sorunsal var bu arada. Yani bu büyük ihtimal sizin evinizde de vardır. Dışarı çok soğuk olduğu için çamaşırlar kurumuyor. Çamaşırlar kurumadığı için de annem çıkan çamaşırları eve seriyor. <laughs> Sıcak hava çamaşırlar çekiyor yani. Benim kuramım bu. Sıcak hava çamaşırlar çekiyor ve bizim evimiz soğuk kalıyor. O yüzden çamaşırlardan nefret ediyorum. Bakın şurada tam kapının üzerinde bir örtü var. Anladınız mı? Hani öyleli her tarafta. Şu tarafı hiç göstermiyorum. Orası çamaşır dağı. Anladınız mı? Uzaydan bile görünür orası. Öyle bir dağ. O yüzden bizi ısıttığını düşünmüyorum kaloriferlerin. Çamaşırları kurutmaya yönelik çalışıyor bence sadece. Neyse. Bugün bu arada gerçekten verimliydi. Ee, bugünden keyif aldım ben açıkçası. Yarın e, gitmeyi düşünüyorum. Ee, sabah olsun, hayır olsun. Sabah biraz ulaşım zor olacak benim için. Çünkü yarın pazar ve otobüs sanırım, yani beni bir sonraki otobüse götürecek olan otobüs yok diye biliyorum. Bizim mahalleden geçen. Ee, bilmiyorum. Bir ayağa çekeceğiz ona. Öncelikle e, cildim çok ağır şu anda. Ben makyajımı temizlemek istiyorum. Bir yıkayıp gelebilir miyim müsaadenizle? Makyajımı çıkarttım geldim. Daha temiz hissediyorum şu anda kendimi gerçekten de. Hemen bunları süreceğim şimdi yüzüme. Ve sonra bunlar emilirken sanırım ders çalışacağım. Bu sene vision board yapacağım diyordum bu arada. Yani herkese söylemişimdir bunu. O kadar istiyordum ki çünkü. Benim vision board yapmaya zamanım olmadı. Aslında çok bahane gibi oldu bu da. Yani zamanım olmamasına ziyade e, vision board yapmak için e, Pinterest'ten beğendiğim fotoğrafların e, dosya halinde şey yapmam lazımdı. Ve sonra o dosyayı kırtasiyeden çıkartmam lazımdı. Ama bilin bakalım kim onları dosyalayamadı? Ben. Ama neden biliyor musunuz? Normalde e, Microsoft'un Word uygulamasında, yani Word dosyası yapıyoruz ya, o şekilde yapılıyormuş. Yani Esra öyle yapıyormuş. Ama ve lakini Word'u paralı yaptıkları için şu anda hali hazırda e, ben e, Word'u kullanamadım. E, onun dışında nereden yapıldığı hakkında da bir fikrim yok açıkçası. E, dedim ki yani neden yolumuza taş koyuyorlar? Bayağı bir sinirlendim. Ama tabii e, pek bir öteye gidemedim.
Beni üzdü ya vision board yapmamak. Ama yapacağım yani. Şey mi yani illa iki bin yirmi altıya girmeden önce mi yapılması gerekiyor? Bence hayır. Ya ben ne zaman istiyorsam o zaman yaparım. Bu kimseyi ilgilendirmez. iki bin yirmi altıya girdik biz, evet. iki bin yirmi yediye kadar, yani iki bin yirmi yedinin son gününe kadar bence hala vaktim var. O yüzden kendimi asla e, zorunda hissetmeyeceğim bir şeye. Yapmaya yani. Ben bu sefer o kendim biliyorum. E, zorlarım kendimi. Yapmak için e, yaparım. Ama yapmak için yaptığım için de bok gibi yaparım. Baştan sağma yaparım. Hatta getiririm buraya. Keserim. Derim ki ben istemiyorum. Bırakırım yani o şekil. O yüzden bence gerek yok. Canım ne zaman istiyorsa o zaman yaparım. Ya illa çok ders çalışmaktan sıkıldım, bunaldım ya artık ben vision board yapmak istiyorum dediğim ve kendimde o gücü gördüğüm zamanlar olur. Ve o zaman e, başlarım yapmaya. Zaten fotoğrafları seçmiştim Pinterest'te. Sadece onları dosyalayacağım. Bugün e, sabah durak çok boştu. Hatta videoda bahsediyorum sanırım durak çok boş diye. Zannediyorum durak çok boştu. E, dedim ki otobüs dolu olur. Otobüs dünyanın en boş otobüsüydü. Şuramda yeni bir sivilce çıktı. Allah belasını versin bu sivilcelerin. Neyse. Hmm, ne diyorum? Hı, otobüs daha boştu. Sonra dedim ki insanlar okula mı gitmeye bıraktı? Ben zannediyorum ki bugün cuma. Esra'ya diyorum ki insanlar niye okula gitmiyor? Yani bu öğrenciler nerede? Şey mi acaba hani diyorum. Sınavların oldular da acaba diyorum hani okula mı gelmek istemiyorlar falan diye düşünüyorum. Meğersem bugün cumartesiymiş. Sonra sabah ben altıda kalktım. Ee, babam kalkmıyor. Babam normalde yedi on beşte falan işe gidiyor. Babam kalkmıyor. Diyorum abi bu adam işe mi gitmeyecek acaba? Hani şu ana kadar kalkmış olması lazımdı. E, telefonum şarjı yüzde yirmi kalmış da. Neyse. Bu arada videoyu editledim. Hatta göstereyim size biraz. Bir saniye.
Ee, şş, bir saniye görmem, bulmam lazım. Şöyle editledim aslında. Ee, şurada ve hemen geliyorum. Şurada mikrofonla konuşuyorum.
Onunla konuşuyorum. Ve e, sesim çok az gelmiş. Altyazı eklesem mi, eklemesem mi bilemedim. Ama sesi fullleyince sesim geliyor. Yani en azından ben duyabildim.
E, umarım siz de duyarsınız orada ne konuştuğumu. E, <laughs> evde ucuza mikrofon bulmanın sevinciyle yaptığım şeylerdi. Pişman değilim. Yine olsa yine <laughs> yaparım. E, o tüylü mikrofondan bu arada e, bir istiyorum. Neden bilmiyorum ama o tüylü mikrofondan istiyorum ama gerek yok yani tabii ki de böyle bir şey. Sonra dedim ki yani bunu düşünürken dedim bunu da kullanıyor insanlar. Acaba benimki çalışıyor mu? Sonra telefona taktım ve çalışıyor. Yani buna üfleyince falan inanılmaz böyle cart bir ses geliyor falan. Çok şok geçirdim. Kütüphane zaten çok sessizdi. O yüzden e, şey de yapamadım hani e, normal ses tonumdan daha kısık ses tonuyla bile konuşamadım. Çünkü gerçekten de çok sessizdi. E, ve insanlar tam odak böyle ders çalışıyordu ve kimsenin hakkına girmek istemedim açıkçası. Öyle. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık kısa bir video oldu ama olsun.